Buyurun.
Aynı zamanda soğuk algınlığı, öksürük, bronşit değil mi?
Şimdi bakın dut pekmezi var, üzüm pekmezi var.
Son dönemlerde bir de bu havalarda.
İşte bana sorsanız hocam hangi pekmez? Dünyanın en sağlıklı pekmezi keçi boynuzu pekmezidir. Bu arada şunu da belirteyim. Bakın geleceğin iki tane meyve ağacı var. Bunlardan bir tanesi keçi boynuzu, ikincisi ise duttur. Bu iki ağacın kıymetini çok iyi bilmemiz lazım. Dut pekmezi ama keçi boynuzu tabii ki çok çok daha üstün. Çünkü alerjiye karşı da direnç kazandırıyor. Mesela çocuklarınızda astım, bronşit varsa rahatlıkla sabah akşam birer tatlı kaşığı e, keçi boynuzu pekmezi verebilirsin, as, verebilirsiniz. Astım rahatsızlığı olanlar keçi boynuzu pekmezini kullanırlar. Bir şey daha, bu arada yani balgam sökemeyen insanlar vardır. Nefes darlığına e, da sebep olur. Burada yapacakları şey taze tere tüketmektir. Burada görüyorsunuz.
Tereyağımız da var.
Taze tere. Evet. Yani on beş on altı yaprak taze tereyi üzerine arzu ederseniz limon da sıkabilirsiniz ve bunu günde iki defa tüketeceksiniz. Bir öğleden evvel, bir öğleden sonra. Bakın nasıl balgam sökmeye başlayacaksınız. Hayretle göreceksiniz. Bir,
Tereyi hocam kanserde de siz öneriyorsunuz değil mi?
evet, mesela akciğer kanserinde nefes alıp vermekte zorlananlara lütfen taze tere tükettirin.
Özellikle akciğer.
Göreceksiniz nefesleri nasıl açılacak ve kansere karşı da müthiş önleyicidir. Ve zannediyorum geçen sene değil evvelki sene tere, taze tere Dünya Sağlık Teşkilatı'nın tarafından bir numara olarak, yani yılın bitkisi olarak seçilmişti. Bir de çocuklarımızda veya yetişkinlerde doktora gittikleri halde işte grip sonrası bir türlü e, öksürüğü geçiremiyorlar.
Kuru oluyor artık değil mi?
Yani kuru bir öksürükle karşı karşıya kalıyorlar. Bunu yok etmek mi istiyorsunuz? İşte bunun süper bir silahı var. Hatmi. Yani burada görüyorsunuz hatmiyi.
Ee, nasıl kullanacağız peki?
Bundan, bundan yapacağınız şey, bakın tomurcukları böyle patlamış olması lazım. Evet, e, burada yaprakları, petal yapraklarını da görüyorsunuz. Bu mor renkli, beyaz renkli, böyle pembemsi de olabilir. E, bunlardan altı tanesini, yani yaklaşık bir tutam işte şu kadar. Ne yapıyorsunuz? Yarım bardak suya atıyorsunuz. beş altı dakika kaynatıyorsunuz.
Kaynatabiliyoruz bunu, bekletmeyeceğiz.
Evet. Evet. Ve ılıdıktan sonra süzüp suyunu içiyorsunuz. Şunu da yapabilirsiniz. Yarım bardak kaynar sütü bardağa dökersiniz. beş altı tane hatmiyi o kaynar sıcak sütün içerisine ilave edip karıştırırsınız. Şöyle bir dört beş dakika bekledikten sonra dudaklarınızın arasında süzerek e, bu çayı içersiniz. Artık çay değil.
Çocuklar herhalde biraz daha kolay olur sütle.
Evet, yani o şekilde. Ama hiçbir şekilde, bakın ben bunu belirtmekte fayda görüyorum. Hiçbir şekilde bir bitkisel kürü uygularken tatlandırıcı, işte baldır, şekerdir, böyle bir şeyleri ilave etmeyiniz.
Aslında bitkiler de birer ilaç değil mi? Kafamıza göre onlara şekil verip başka şeyler ilave etmek zarar veriyor daha çok.
Evet. Şimdi tabii ki e, biraz büyük şehir hayatı kolay bir hayat değil. İşte trafikte stres, her yerde stres var böyle. E, yapacağınız şeyi söyleyeyim. Yani bu gerginliği almak için. Hatta konuyu biraz daha açalım, şöyle söyleyelim. Bakın, bir hastalığın metabolizma nedeni vardır. Yani bir organa bağlıdır, metabolizmaya bağlıdır. Örneğin şeker hastalığı. Evet, şimdi bu doğrudan pankreasa bağlı. İşte pankreasın az e, miktarda e, nedir? İnsülin üretmesi. Kabaca böyle tarif edecek olursak veya yüksek tansiyon rahatsızlığı, sebebi bilinmeyen esansiyel hipertoni dediğimiz şey. Bakın burada da, burada da bu her iki rahatsızlığın, gerek diyabetin, şekerin yani hastalığının veyahut da yüksek tansiyonun iki ayağı var. Ya bu metabolizmaya bağlıdır veyahut da sinir sistemine bağlıdır. Neden? Neden? Çünkü ne diyorlar? Efendim asabi tansiyon. Yani demek ki sizde tansiyon var ama bir de sinirlendiğinizde tansiyonunuz çıkıyor. Veya şeker hastalığı, değil mi? Asabi şeker, sinirlenince kan şekerim fırladı diyorlar. Dolayısıyla burada demek ki sinir sistemimizle bazı rahatsızlıklar, mesela ülseratif kolit, karın bağırsak iltihaplanmasıdır. O da doğrudan sinir sistemine bağlıdır. Yani bağlıdır derken sinir sistemi etkiliyor. Şimdi burada yapılacak olan şey bir numara limon melisa. Yani hem evet hem sedatif etkilidir, kaslarınızı gevşetir, Ama uykunuzu getirmez öyle. Akşam içerseniz uykunuzu getirir. Kaslardaki gerginliği alır ve hiç tahmin etmeyeceğiniz bir özelliği ki bu yeni bir özellik, kan şekerinizi de düşürür.
Şekere de birebir olacak o zaman.
Yani birebir derken buradan şu sonuç çıkartılmasın.
Tabii tedavi değil ama.
Yani ilacınızı kesin, buyurun hoca limon melis sayına. Hayır. Hangi kür olursa olsun hekiminize danışmadan ilacınızı kesemezsiniz. Çünkü bunlar ilaç yerine geçmez.